Herkese merhabalar. Migros T V YouTube kanalından sizleri selamlıyorum. Ben Adil Yıldırım. Efendim, çok önemli, çok müstesna konularla karşınızda olacağım. Pandemi süreci ilişkileri nasıl etkiledi? Kadın erkek ilişkilerinde pandemi sürecinin rolleri neler oldu ve ne gibi sonuçlar yarattı? Sizlere kısaca bilgiler vermek istiyorum. Çünkü bu süreç takdiriniz ki hepimizi ciddi anlamda etkiledi ve ilişkilere bakış açımızı bile değiştirmiş olabilir. Benim gözlemim şu: bazı çiftler bu süreçten inanılmaz derecede karlı çıktılar, kazançlı çıktılar. Bazıları ise ayrıldılar veya ilişkileri ciddi anlamda hırpalandı. Peki bunun sebepleri nelerdir? Kısaca bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle gözlemimde enteresan bir detay var. Uzak mesafe ilişkisi yaşayan insanlar aslında pandemi sürecinde ilişkileri daha da güçlendi. Daha fazla iletişime geçtiler, kameralı görüşmeler yaptılar ve eğer fırsatları varsa bir şekilde bir fırsat yaratıp görüştüler. Daha sık bir iletişimle ilişkilerini kuvvetlendirdiler. Ama enteresan bir şekilde birlikte yaşayan, bu süreçte aynı evi paylaşan çiftlerin büyük sıkıntılar yaşadıklarına şahit oldum. Bunun tabii bazı sebepleri var. Öncelikle şu, bazı çiftler normal ilişkileri esnasında pandemi süreci öncesinde sürekli arkadaşlarıyla gezer tozarlar. yedi sekiz kişilik geniş arkadaş gruplarıyla vakit geçirirler ve çok fazla baş başa kalmaya şansları olmaz. Dolayısıyla aslında aralarında var olan sorunları da sürekli olarak görmezden gelirler. Bunları konuşacak pek vakitleri olmaz. Arkadaşlarıyla işte kafeye giderler, sinemaya giderler, bara giderler ve sürekli olarak kalabalık bir eküri halinde gezdikleri için baş başa kalmazlar. Şimdi pandemi sürecinde mecburen bu insanlar baş başa kaldı ve bazıları, bazı çiftler aylarca evde birlikte vakit geçirdiler. Dolayısıyla normal pandemi öncesi süreçte görmezden geldikleri, hani görmek istemedikleri birçok sorun artık ortaya çıktı. Bunları konuşmaları gerekti. Daha da kötüsü aslında birbirlerine karşı çok da büyük duyguları olmadığını, aralarında çok yoğun bir tutku olmadığını fark ettiler. Bazıları şu acayip olayla yüzleşti. Ben meğerse sadece yalnızlıktan kaçıyormuşum. Aslında bu insan bana göre değil. Yan yana olmak, sürekli birlikte vakit geçirmek, yani aslında evlilik hayatı diyebileceğimiz büyüteçle bakmak gibidir. Birlikte olduğunuz insana sürekli büyüteçle bakarsınız ve onun aslında dikkatinizi çekmeyen bazı olumsuz tarafları, bazı aslında size uygun olmayan yönleri artık gözünüzün önündedir. Bu çok nettir. Zaten pandemi süreci aslında evlilik olgusuyla ilgili çok büyük bir pencere açtı. Çünkü birçok insan tanımadan ve birlikte kesinlikle yaşamadan sadece iki üç aylık bir tanışıklıkla evlilik yolunu seçer ve evlenir. Sonra evlendiği zaman aynı ev içerisinde ya bu insan bana göre değilmiş ya, hiç de yani benimle uyumlu değil ya da ev hayatında çok farklı bir adam, hiç dışarıdaki gibi değil derler ve gerçekten onu tanıma fırsatı edinirler. Pandemi de böyle bir süreçti. Yani birlikte olduğunuz insanla eğer birlikte yaşadıysanız aynı ev içinde gördünüz ki o insan aslında belki de düşündüğünüz gibi birisi değil. Onu çok daha yakından izleme, görme şansınız oldu.
Şimdi tabii ki bazı çiftler de hem birlikte yaşadılar hem de bu süreçten son derece mutlu bir şekilde ayrıldılar. Bu süreci o şekilde bitirdiler. Yani karlı çıktılar. Nasıl oldu biliyor musunuz? Çünkü özel alanlarına saygı gösterdiler. Yani sürekli aynı ev içinde olsalar da salonda birlikte vakit geçirmediler. Odaları ayırdılar. Birisi bir odada bütün gün çalıştı, işlerini yaptı. Diğeri diğer odada telefon görüşmelerini yaptı. Sürekli yan yana vakit geçirmek gibi bir dertleri yoktu. Dolayısıyla bazı çiftler var ki çok ustaca bir şey yaptılar. Sabah işte mesai saatlerinin başından itibaren kendi ofis olarak gördükleri odalara çekildiler. Bütün gün çalıştılar. Akşam sanki dışarıdan gelmiş gibi salonda buluştular ve de güzel bir akşam yemeğiyle günü bitirdiler. Dolayısıyla aslında her şey bir sistemle alakalı. Yani ilişkinizde de laçka bir ilişki yerine sistemle hareket ederseniz aynı evde olsanız bile birbirinizi özlemeniz mümkündür. Bütün bir gün belki birbirinizin sesini duyarsınız ama görmezsiniz. Bu da güzel bir şeydir. Çünkü ilişkilerde e, harlayan, yani o tutkuyu ayakta tutan bir şey varsa o da özlemdir. Sürekli yan yana olmak insanları bir süre sonra sıkar. Kim olursa olsun, yanınızda kim olursa olsun bir süre sonra sıkılırsınız. Onun için kendi özel alanınız, kendi hayatınız, kendi hobileriniz çok önemli. Arkadaşlarınızla görüşün aynı evdeyseniz şu anda. İşte kendi görüşmelerinizi yapın. Farklı filmler izleyin. Her akşam birlikte aynı filmi izlemek zorunda değilsiniz. Dolayısıyla kendi hayatınızı da besleyin. Kendi keyiflerinizi de besleyin. Ve bu sizin birlikte geçirdiğiniz zamanı da çok daha kaliteli hale getirecektir. Tabii pandemi sürecinin şöyle bir etkisi daha oldu. Sosyal medya ilişkileri güçlendi. Yani güçlendi derken daha yoğunlaştı. Çünkü insanlarla yüz yüze görüşme, tanışma şansımız yok böyle bir süreçte. Onun için aplikasyonlar arttı. Çok daha fazla tanışma aplikasyonu var. Bazıları sadece tek gecelik ilişkilerle alakalı. Bazılarında ciddi ilişki arayan insanlar var. Dolayısıyla çok daha çeşitli sayıda aplikasyon ortaya çıktı. Bu konuda vermem gereken bir tüyo var. Sosyal medya üzerinden pandemi sürecinde biliyorum ki birçok insanla yazışıyor olabilirsiniz ya da size yazanlar vardır. Ee, tanışma kısmını çok hızlı hale getirmeniz gerekiyor. Çünkü her zaman bahsettiğim elli maddede ilişkiler kitabında da bahsettiğim sırtlanlar, hatta burada çizimleri var, sırtlanı resmettik burada. Bu adamların şöyle bir taktiği vardır ki sosyal medya üzerinden aplikasyonlarda size yoğun bir ilgiyle yaklaşırlar ama yani daha önce yeryüzünde bir kadına böyle bir ilgi gösterilmemiş olabilir. Günde altı milyon defa arayabilir, mesaj atar, sensiz yapamıyorum, ölüyorum der üç gün sonra. Bunlara sakın inanmayın. Bunlar çok ucuz taktikler, öyle söyleyeceğim. Sizde bir duygu yaratır, çok yoğun bir duygu yaratır ama tanışmayı da uzatır. İşte sırtlanın taktiği budur. Der ki işte yarın Arjantin'de toplantım var, ertesi gün Uruguay'dayım, öbür gün sanki hepsi C E O, hepsi bir C E O'ymuş gibi davranır ve sürekli çok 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 yoğunum muhabbeti yaparlar. Buradaki amaç şu. Tanışma anına kadar sizde maksimum, yani matematiksel olarak söylüyorum, maksimum ilgiyi ve sevgiyi yaratmak. Yani sizi yükseltmek.
Siz o kadar yükselirsiniz ki karşınıza görüşmede bir at hırsızı geldiğinde bile onu Brad Pitt olarak görürsünüz. Dersiniz ki ya bu inanılmaz bana ilgi gösteren bir adam. Siz de görüşmeden önce çok yoğun bir ilgi yaratır ve bayılırsınız. Dersiniz ki işte bu bana çok ilgi gösteriyor. Şöyle bir gerçek var. En amatör adam bile şunu bilir. Kadınlara ilgi göstermek gerekir. Çünkü yüzde doksan oranında kadın ilgiyle birlikte o adama düşer. Yani ilgilenmeye başlar. Aa bu adam enteresan bir adam demeye başlar. Dolayısıyla işte bundan dolayı laf lafı açıyor şu anda gördüğünüz gibi. Bundan dolayı erkeklerde fiziksel özelliklerin hiçbir önemi yoktur. İlgi gösteren her erkek bu işi biliyor demektir. Şimdi sosyal medya aplikasyonları üzerinden bu şekilde size yürüyen, yazan adamlar varsa tanışma kısmını nasıl hızlandırabilirsiniz? Şöyle, ya seninle yazışmak güzel ama artık tanışmamız lazım. Çünkü ben tanımadığım bir adamla çok uzun süre yazışamam. Karşımda kim olduğunu bilmiyorum. Bunu özellikle söylemeniz lazım. Ben öyle olaylarla karşılaşıyorum ki özellikle bireysel yaptığım çalışmalarda şöyle şeyler söylüyorlar. altı aydır bir ilişkim var. Nasıl birisi dediğimde bilmiyorum, henüz tanışmadım diyenler oluyor. <laughs> Yani henüz adamla tanışılmamış ama bir ilişki yaşanıyor yani ekrandan. Bunlar sağlıklı değil. Zaten birçok kadının yaşadığı hayal kırıklığı pandemi sürecinde buydu. Yani bir adam ona sosyal medya üzerinden Instagram veya başka aplikasyonlardan yazdı, bir muhabbet başlattı. Bu aylarca sürdü. İşte her akşam muntazam yazdı, sabah işte klasik günaydın mesajını yazdı, işte iyi geceler, tatlı rüyalar falan filan. Adam böyle pamuk gibi davrandı. Ve sonra tanışmada adam tanıştığı zaman sadece mesela cinsellik muhabbeti yaptı ya da sadece kalitesiz muhabbetler yaptı ve dolayısıyla kadında büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Ya da daha kötüsü amacına ulaştıktan sonra, yani belli bir cinsel paylaşımdan sonra adam ortadan kayboldu. Bunu yaşayan bir sürü kadın var. Dolayısıyla tanışmayı biraz hızlandırın. Adamın bunu ertelemesine kesinlikle ama kesinlikle izin vermeyin. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Pandemi süreci aslına bakarsanız hayatımızdaki her şey gibi bir sınavdı. Yani eğer bir ilişkimiz varsa bu ilişkinin güçlü olup olmadığını anlamış olduk. Belki de ilişkimiz o kadar kuvvetli değildi ve böyle zor bir süreçte birbirimize yeterince sarılamadık ve de ayrıldık. Çünkü ilişkimiz bu sınavı geçemedi. Ya da belki sadece bir heves olarak gördüğümüz bir insanın aslında bize ne kadar önem verdiğini, değer verdiğini, bu süreçte bizi yalnız bırakmadığını, hep yanımızda olduğunu ve dolayısıyla bunları görünce ilişkimiz daha da güçlendi. Daha da hiç aslında belki de planlamadığımız kadar yoğun, ateşli bir ilişki içinde bulduk kendimizi. Dolayısıyla bütün sınavlarda hayatımızda olduğu gibi böyle zorlu bir süreçte de biz sınandık. İlişkilerimiz sınandı ya da evlilikler sınandı. Güçlü olup olmadığı ortaya çıktı. Yani bir de pozitif tarafı var. Eğer zorlu süreçler olmasa, böyle garip dönemler olmasa belki de hayatımızla ilgili bazı gerçeklerle yüzleşme şansımız olmayacaktı. Bir de olaya bu tarafından bakmak lazım. Evet, zor bir süreç. Evet, herkesin hayatını çok ciddi anlamda etkiledi. Ama bir de ilişkilerimizin bir sınavdan geçtiğini ve ciddi anlamda bazı şeyleri görme şansımız olduğunu da kesinlikle kabul etmeliyiz sevgili dostlar. Migros T V YouTube kanalında güzel bir konuyla birlikte olduk. Yepyeni konularla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.